Paskalya tatiliydi. Chen olmadan iki hafta. Buna nasıl dayanacağım? Vedalaşma anımızda kendimi kontrol edebilmiştim. Seni çok özleyeceğim Chen.
Aa, ne söyledin?
Aa, ben sadece umarım iyi eğlenirsin dedim.
Sana da iyi eğlenceler.
Hmm. Hmm. Chen olmadan iki hafta. Her şeye ilgimi kaybetmiştim. Aa.
Hey Cedric, bizimle paten kaymak ister misin?
Hayır.
Ha.
Cedric, Cedric. Kardeşim tatilde video oyunuyla oynayabileceğimizi söyledi. Sizin evde oynayabilir miyiz?
Hayır.
Ha? Hey, aşk güzel ve zevklidir ama hayatta başka zevkler de var. Zombi yok edicileri altıyı getirdim.
Ha? Altı hafta mı? Aa, bu şehir Fatih Kong'un en son versiyonu değil mi? Her neyse. Sonunda iki hafta kendime acımanın bir faydası olmadığına karar verdim. Herkes gibi kendime eğlenceye verdim.
Evet.
Evet.
Harika.
Onu yok et.
Evet.
İşte böyle kafasını uçur.
Harika. Yakaladım, yakaladım.
Mükemmel.
Evet.
Ah, o tank öldü.
Tamam. Hey.
Ezildi.
Havaya uçtu.
Yok ettim onu. Şimdi kafasını havaya uçuracağım. Evet.
Evet.
Dikkat edin çocuklar, şişman olan geliyor.
O zombi Kong büyük baba düşmanlarını asit püskürtüyor ve gerekirse demiri bile eritebiliyor.
Dikkat et.
Evet.
Evet. Hadi havaya uçur.
Evet, harika.
Evet.
Tamamen yok oldu.
Onu ikiye böleceğim.
Evet.
Ah, hadi çabuk ol.
Hadi bitirin de.
Hadi.
Şu süngeri yok et oğlum, hadi.
Havaya uçur, o canavar ölmedi daha.
Evet.
Evet. Aa,
Bu fazla şiddet içeren çok gürültülü bir oyun.
Mükemmel bir oyun bozansın, daha iyisini görmedim.
Neden gidip senin evinde oynamıyorsunuz Christian?
Çünkü annem gürültüsüne dayanamadığını söylüyor.
Biliyor musun Robert, bu oyun göründüğü kadar aptalca değil. Refleksleri geliştiriyor. Karar verme yetisini ve sorumluluk alma bilincini de.
Elbette tabii. Saymaya başlamışken neden sinirleri bozduğunu da söylemiyorsun?
Biraz zamana uyum sağlamaya çalış. Bütün çocuklar oynuyor. Cedric'in de diğerlerinden farklı olmasını istemediğimden eminim.
Onun bir zombi olup gözlerinin kırmızıya dönüşmesini, gece gündüz ortalıkta dolaşıp şiddet içeren davranışlarda bulunmasını mı yeğlersin yani?
Ha seninle konuşmuşum ha duvarla.
aa.
Bir yerde o oyunların çocukların ruh sağlığı için zararlı olduğunu okumuştum. Buna karşı olduğumu söyleyince baban onların tarafını tuttu.
Bu kadar büyütme canım. Cedric o oyunları çok az oynar.
Ha, sen de duydun mu? Aa, Oh.
Evet, pekala işini bitir.
Cedric, bu saçma sapan oyunları oynamak için gece yarılarına kadar oturmana izin veremem. Boş zamanlarını geçirmek için daha zeki ve sessiz yollar var.
Örneğin ne olabilir baba?
Ben nereden bilebilirim? Git kitap falan oku.
Kitap mı? Yani tatilde mi?
Oyuncak askerler, modeller, renkli resimler, inşaat oyunları, kağıt süsleme işleri, bilye oyunları bilemiyorum. Birini seç.
Peki elektrikli trene ne dersin ha? O da tarihi eserdir.
Olabilir ama bundan sonra bu tip oyunlarda tarih olacak.
Chen olmadan iki hafta. Video oyunu da yok. Aileler bazen çocuklarının içinde bulunduğu stresli ortamı görmemek için çok direniyorlar. Hmm.
Sıkılmak geçmişte kaldı Cedric. Senin için aldığım şeye baksana. Muhteşem bir yapboz, gördün mü?
Yap bozma. Yap boz bebekler içindir.
Bu senin düşüncen. İngiltere Kraliçesi'nin dünya yapboz şampiyonlarından biri olduğunu bilmiyorsun değil mi? Acaba İngiltere Kraliçesi de bebek mi? Neden bir anlaşma yapmıyoruz Cedric? Eğer bu yapbozu tek başına bitirebilirsen, Christian'ın oyuncağıyla istediğin zaman oynayabilirsin. Anlaştık?
Ciddi misin? Söz mü?
Yemin ediyorum. Ama önce yapbozu tek başına tamamlayacaksın.
Tamam, çocuk oyuncağı. Aa. Aa.
<laughs> Evet, ne diyorsun? Sence bu yapboz bebekler için miymiş? Bu sefer sorunu hallettik hayatım. Cedric'i meşgul edecek bir şey...
Bu haksızlık. O yapbozda binlerce parça var. Onu tamamlaması haftalar sürer.
Zeka gerektiren oyunları oynaması daha iyi.
Zeka gerektiren oyunlar beyninin aşırı çalışıp ısınması demektir. Damat, tatiller gevşemek içindir.
Öyleyse mükemmel. Bir yapboz rahatlamak için en uygun yoldur.
Büyük annem Marta yapboz oyununda çok iyiydi. Şampiyondu.
Aa.
Ha, hala burada olsaydı sana her zaman köşelerden başlamalısın derdi. Çünkü bir köşeleri daima düzdür. Mavi parçalardan başlayabilirsin. İşte birbirleri için yaratıldıkları belli oluyor.
Hmm, evet, böylesi daha kolay olur.
Aa hayır, hile yapmak yok. Cedric tek başına tamamlamaya söz verdi.
Hmm. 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 Ay, şu işe bak. Bu içine girmek istemiyor.
Sakin ol. Hepsinden önce asla zorlamamalısın. İkincisi, her zaman aynı renkte olan parçalara bakmalısın. İşte bu kahverengi parçalar ağacın gövdesi. İşte bir tane daha. Aslında bu ağacın yaprakları...
Evet, yeter yeter, ona yardımcı olmak yok.
Aa, ben sadece başlamak için bir yöntem gösteriyordum. Babam haklı. Onun yaşı için çok zor.
Kendinden utanmalısın. İngiltere kraliçesi.
Bir kez olsun oynarken aklını kullanıyor ve gürültü yapmıyor.
Hmm.
Onun ona uymadığını görmüyor musun ha? Bak şu gökyüzünü oluşturan parçalar bir araya gelecek. Mavi parçalarla beyaz olanlar. Bulutları görebileceğinden eminim efendim.
Ve işte bu da bir ev. Bu duvarı, bu da penceresi.
Ve çimler.
Bahçe çitleri ve perdeler.
Evet.
İşte bu da bahçe. Su hortumu var. Ha, nerede su hortumu?
Aa, evet.
İşte.
Ha, evet.
Oh.
Versene şunu.
Ha, affedersin ama senden önce aldım.
Ha, hadi bahçemi tamamlamak için bir tek parça var.
Nasıl yani? O benim bahçem.
Boş versene, dörtte üçünü ben tamamladım.
Aklını mı kaçırdım? Bütün parçaları ben tamamladım.
Hey, sol tarafı kim tamamladı?
Ah, bu ne cüret, neden bir şey yapmadığımı söylemiyorsun?
Ya gökyüzü, ha onu kim yaptı? Ha.
Bu da ne? Cedric nerede?
Hmm.
<laughs>
Evet. Cedric, az önce bir anlaşma yapmıştık, yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Aa. Tam işler yoluna girdi derken o aptalca yapboz işine dönmem gerekmişti. Ne sıkıcı. Üstelik benim yaptıklarımı da tamamen bozmuşlardı. Yine de en kötüsü bu sayılmazdı. Daha sonra kanıtlamak zorunda kalacağım şey çok daha kötüydü.
Ağacın yaprakları.
Hmm.
O gökyüzü değil, harika çocuk, çim olduğunu görmüyor musun?
Hmm.
Çiçekler, evin yakınındaydı.
Hmm.
Yapbozla meşgul, seyredebilirsin ama rahatsız etme, tamam mı? Sessiz sessiz oynayın.
Cedric, yapbozunu bitirdiğin zaman video oyunu oynayalım mı dersin ha?
Elbette.
Aa, aa. Aa. Oraya koyman gerekmez miydi?
Dikkatimi dağıtıyorsun. Rahat bırakır mısın beni?
E, tamam, e, tamam sorun değil. Ah, dahi çocuk.
Hmm.
Onlar yaprak olacak, söylemiş.
Aa, yeter artık, yeter dedim. Siz etrafımdayken konsantre olamıyorum.
Bu kadar heyecanlanman gerekmez küçük adam. Ne de olsa sadece bir yapboz. Merak etme, seni anlıyorum. Ben yürüyüşe çıkıyorum.
İyi fikir.
Zavallı çocuk, onun için fazla zor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Gökyüzü olması gerekmiyor.
Aa, lanet olsun, bıktım artık, dayanamıyorum. Yeter artık, beni rahat bırakın. Çok şey istiyorum ha, çok şey. Aa, Chen, Chen, baba burada ne arıyorsun?
Babam kaza geçirdiği için erken döndük. Seni gördüğüme çok sevinmiştim. Dost olduğumuza emindim. Ama madem beni böyle karşıladın merak etme, seni rahatsız etmeyeceğim. Hatta bir daha seninle hiç konuşmayacağım.
Aa? Aa?
Hmm, ne oldu hayatım? Yapbozu tamamlayamadığın için mi? Hmm.
Çok önemli değil. Sadece bir yapboz. Hmm. Aa, Robert, Robert, Cedric'e bir şey oldu, hareket etmiyor.
Bu sefer ne icat etti? Hey sen, Cedric, dünyaya geri dön.
Ee, az önce Cedric'in arkadaşı Chen'e rastladım o. Neden bu şekilde bakıyorsun?
Cedric artık hareket etmiyor. Ayrıca konuşmuyor da.
Neler oluyor küçük adam? Bunların sebebi ona zorla yapboz yaptırman.
Ha?
Küçük beyni buna dayanamadı tabii ki. Ha, İngiltere kraliçesi.
Bir yapboz buna neden olamaz. Bu çok saçma.
Ya bu yüzden menenjit olursa?
Zavallı küçük çocuk, hain baba.
Hadi, bütün çocuklar yapboz yapar. Bu tür etkileri yoktur. Saçmalamayın lütfen.
Aa, yapbozdan bıktım usandım. Artık yapboz görmek istemiyorum. Yapbozdan nefret ediyorum.
Oh.
Ha? Evet, sanırım menenjit tehlikesini atlattı. Yapboz işi şu ana kadar çok iyi gitti denilebilir.
Chen'i gördüğün zaman bir tuhaflık fark ettin mi? Durumu normal mi?
Hayır, yolda tek başınaydı ve sanırım ağlıyordu.
Ağlıyor muydu?
Büyük babam Chen'i bulmaya gitti. Ona ne söylediğini bilmiyorum. Ama aniden Chen'in bana olan öfkesi geçivermişti. O güne dek geçirdiğim en muhteşem tatildi diyebilirim. Chen'le ben birbirimizi her gün görmüştük. Biraz düşündüğümüz zaman sekiz yaşındaysanız ve aşıksanız hayat gerçekten çok güzel.
Ya! Bu sefer işini bitireceğim pis serseri.
Hı? Hı.
Ha!